Zeynep Ağıt. Zeynep Ağıt.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, neler söyleyeceksiniz? Dedebağ'dayız.
Karacasu bizim için özel bir yer. Yani Oğuz boylarının Karaca başkanlığında gelmiş bir erin adı verilmiştir Karacasu'ya. Karacasu, Karaca asker demek zaten. Şimdi burada özbeöz Oğuz boyları oturuyor. 740. Dedebağ anma törenlerine biz de katılmak istedik. Kuşadası'ndan yaklaşık 44 kişiyle geldik. Çocukluğumuzda Kahve Deresi'ne gelirdik. Eskiden deniz denilen bir olay yoktu. Zamanımızı yaylalarda geçirirdik. Oğlaklar çevrilirdi. Keşkekler yenilirdi. İşte ben bu bölgeye ne bileyim tekrar yaklaşık 65 yıl sonra tekrar <laughs> dönmüş oluyorum bu yaylalara. Bunun için çok mutluyum. Bizle gelen arkadaşlar da daha ilk defa Karacasu yaylalarını görüyorlar. Ve burası cennet her şeyiyle.
Evet, özgürlük.
Yani özgürlük, temiz hava.
Onu yapabiliriz yani.
Yani eskiden dağa gideceklerine, pardon denize gideceklerine dağa gidilirdi. Bak bizim mutluluk simgemiz var.
Evet.
Hadi bakalım. Herkes neyesini yapsın arkadaşlar. Herkes neyesini yapsın. Hadi bakalım.
Evet.
Sağlık. Sağlık. Mutluluk. Mutluluk. Gençlik. Gençlik. Cumhuriyet. Cumhuriyet. Bağımsızlık. Bağımsızlık. Atatürk. Atatürk. Yaşasın. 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 Başka ne istiyoruz gari?
İstemiyoruz gari.
وخشي الرحمن بالغيب فبشر.
Ol dedi bir kere var oldu cihan. Olma dersen.